Arkadaşlar 3 de açıklandı. Ben de hemen çekeyim dedim. Şu şekilde netlerimi göstereyim. Fena değil Türkçe. Daha iyi yapabilirdim ama Türkçeyi. Sosyal iyi. Gayet iyi. Sosyal iki yanlışla kapattık. Matematik yani yine daha iyi yapılabilirdi ama fena değil. Fenimiz de gayet iyi bir fen yaptık. Şöyle Türkçe'de başladım. Bu sayfa mesela Türkçe'ye kötü başladım. Neden? Ya dershane her zaman yaptığı saatte yapmıyor. Yapmadı bu sefer. İşte ben de işte tuvalete falan gittim daha zaman var diye. 3-4 dakika geç kaldık sınava. O yüzden biraz hızlı hızlı çözdüm buraları. Burada hata payım var. Mesela bu soruyu ben saçma sapan bir yanlış mesela. Bu soruda dikkat etmemişim. Yani bu soruyu büyük ihtimal yine yapamazdım da güzelmiş. Güzel bir yer. Güzel bir yeri sormuş. Genel olarak yani böyle yanlışlarımız var. Bazı yanlışlarımız var. Olur. Bir tık yorgundum zaten sınav sabahı. Türkçe'de işte ara vermemem lazım. Paragrafı en azından 2 günde bir çözmek lazım. Dil bilgisi de çalışamıyorum yani AYT lazım şu an bana. Fizikte biraz gerideyim ya. Yani güzel bir Türkçe. İşte paragraf çözdükçe vesaire bu Türkçenin de artacağını düşünüyorum. Sosyal bilimler testine bakalım. İlk sorum yanlış. Direkt ilk sorudan yanlışla başladım. Biraz gözüm korktu zaten Türkçe'de iyi geçmemiş. Neyse ki geri kalanlarda sıkıntı olmadı. Şu soru çok da açık bir soruymuş. Ona rağmen yanlış yapmışız yani gitmişiz. Ben Adıyamanlıyım bu arada. Çelikhan Adıyaman deyince ben direkt dedim ki yani bizim burada ulaşım ne gezer dedim. Direkt tarımı işaretledim. Sonradan çözünce üstünü çizdim orada bunların. Ona göre şey yaptım. Çözümlerini dinledim şu 2-3 sorunun. Mesela bunları yazdım. Milliyetçilik çok arada kaldığım bir soruydu bu. İşte bunlara falan baktık. Güzel anlatmışlar bu arada yani sosyaliniz kötü geçtiyse bakabilirsiniz. Her şey vermiş. Ben sadece bu sayfaya baktım sosyalle. Şöyle boğazı doğru yaptık. Başka bir yanlışımız da yok zaten. Bakın şu analojiyi. Şöyle Excel ya bu sorular yanlış. Ya bu sorular emindim zaten de. Bu sorular bir tık zorlayıcıydı belki. Bir de belki bunu yanlış yaparsanız. Ama güzel açıklayıcı anlatmışlar kanalda. İzleyebilirsiniz onu. Gelelim matematiğe. Matematiğe güzel başladık hocam. Bir sıkıntı yok. Yani standart matematikte hatasız başladık. Bayağı da hatasız gittik. 17. soruda saçma sapan bak şunu şu an çözdüm geri hemen. Yani 5 olabilir mi zaten? <clears throat> 5 olsa 5 bölü 18 oranı mı gelir? Zaten 24 tane fotoğraf var yani. Saçma sapan bir şık işaretlemişiz. Bu soruda bak 92'den 8 çıkarıp 88 bulmuşum bu arada, bunu sonradan çözdüm. 88'den de 55'i çıkarıp 27 bulmuşum. Yani iki işlemi de yanlış yapmışım. Birini yanlış yapsam zaten cevap çıkmıyor. Birini yanlış birini doğru yapsam cevap çıkmıyor. Tekrar döner doğrusunu işaretlerim ama direkt ikisini de yanlış yapmışım. Saçma sapan iş yapmışım yani. Soru sinirimi bozdu. Bir de bu sorum yanlış. Niye yanlış? Onun neyi yanlış yaptım? Bilmiyorum ama bu sorumuz da yanlışmış. Neyse bakarım belki. Şöyle şurada bir boşum vardı.
Şu iki sorum boş. Yani şu soru çok uzun geldi. Zor geldi. Dedim ki işte o 3D'nin zorlayıcı sorularından biri. Geçen sınavda iki tane çıkmıştı çok zor sorusu. Problemde. İki tane gerçekten ben aşırı zorlanmıştım o iki soruda. Dedim onlardan biri herhalde, hiç uğraşma bak. Çizgiye 60 bırakmışım. Soruyu çözemedim yani, çok çok zamanım kalmamıştı. En sonlarda baktım. Geometri fena değil ama boşumuz çok. 3 tane boşumuz var geometride. Yani geometri. Mesela şu soruyu sonradan çözdüm. Basit şey bir soruymuş. AYT geometriye başlayacağım. Oradan katı cisimlere gelene kadar daha uzun yolumuz var ama işte o da TYT'yi etkiler yine. Fene gelelim. Bak şu uzun soru bak. Bu çok güzel bir soru bence. Buna diyorlar işte. Çok uzundu sorular işte, daha kısa olmalıydı falan. Bu soruda okumanıza bile gerek yok. Şu şıkları okusan zaten anlarsın yani. Şıkları okusan anlarsın. Ben ilkinin yarısını okudum. Geri şıklara baktım. Ne soruyor bana dedim. Oradan şıklardan gittim yani. Orada kaldırma kuvvetini bu sefer basit sormuştu. Kaldırma kuvvetiyle aram pek iyi değil. Şöyle sorular. Bak uzun dedim, uzunsa basittir dedim. Yapıştırdım hemen. Ya uzun soru basit sorudur arkadaşlar. Siz kısa sorudan korkun. Bu soruyu yanlış yapmışız. Şu soruda yani grupla periyodu karıştırmışım. Büyük aptallık etmişiz. Şunda da NaCl iletmiyor. Katı haldeki şey iletmez yani. İyonik madde. Böyle de bir şeyimiz var. Biyolojimiz full. Biyolojiyi fullledik şükür. Şöyle de işte kimyamız 2 yanlış. Ya kimyada konu eksiğim var ama şu an TYT çalışasım hiç gelmiyor biliyor musunuz? AYT'de gerideyim çünkü. Şu an TYT sınavlarını işte daha iyi yapayım edeyim diye TYT çalışmak yanlış olur. Ya illaki zaman kalır TYT'ye. Bunları da işte sonlarda hallederiz. Sınavda da bir 110 falan, 110'a yakın yaparım herhalde. Ya öyle bir hedefim var. Yaparım demeyeyim de öyle bir hedefim var. 110 yapmak sınavda. 96,5 geldi. Biraz dikkatsizlikler vesaire. Güzel bir net. Bu arada bayağı şey gördüm. YouTube'da bayağı gördüm yorumlarda falan. <clears throat> Şeyin Türkçesine kötü demişler matematiğin. Bence gayet iyi bir Türkçesi vardı matematiğin. Yani büyük ihtimal anlamamadan işte konu eksikliğinden kaynaklı bir durum o. Yani ki bunlarda da kimseye bir şey demem tabii ki yani. Adam belki anlamıyordur, buna yoruyordur ama konu eksikliğinden kaynaklı büyük ihtimal. Soruları gayet anlaşılır sorulardı. İşte yapamadığım sorular, mesela şu soru bayağı uzundu. Bayağı zorlayıcı bir soruydu yani. Türkçesiyle ilgili bence çok sıkıntı olan bir sınav değildi. Netimiz bu şekilde.
Bugün de az çalıştık bu arada. 8 saati göremedim. Neyse, artık AYT'ye daha çok yükleneceğiz. Çünkü iyi netler yapıyoruz. AYT'mizin de daha iyi olması gerekiyor. Şu an AYT TYT'ye göre bir tık düşük. O yüzden çalışmalarımı arttırmaya çalışacağım bu dönemde. TYT ile ilgili çok bir şey yapmayacağım. Belki MS öncesi biraz biraz çalışırım da. Şu an daha önemli şeyler var. Bu şekilde. Video çok da uzamasın. Herkese kolay gelsin. İyi günler.